Ah hele sorma bir insanın asli neslini, tazelden irfan olan bellidir. Kamil eyleme arif vesfini, sıdkı sadık pünhan olan bellidir. Ele kamil eyleme arif vasfini, sıdkı sadık pünhan olan bellidir. Sıdkı sadık pünhan olan bellidir.
Sesinize diyor yavaş.
Ah hele hakikat babına gel bağla kendine, zeyl eline verme kemendin. Alemden üz görme yüz kendi kendin, el ariftir insan olan bellidir. Ele alemden üz görme öz kendi kendin, el ariftir insan olan bellidir.
Çalışma var.
El ariftir insan olan bellidir. Sümmani gadanın mahsudi settar, demani mehbubtur arzusi hünkar.
Her aşık olamaz yara fedakar, canan için kurban olan bellidir. Ele her aşık olamaz yara fedakar, can içinde kurban olayım bellidir. Canan için kurban olayım bellidir.
Ses zahiri. Ama hoca, hoca leş konuşmuyor hoca.
Sesim yok benim.
İyidir, iyi ses olmadı mı iyidir.
Sesim yok.
Hoca çayla biberi karıştır bir karıştır ondan sonra doldur.
İhsan dayı yanında sizin akrabalığınız var mı hacı?
Bunca saltanatı
İnsan mı? He, karı tarafından akrabayız.
Nasıl yani?
adam hanadır,
Kayın sayılır da işte.
Hayır sayılır.
adam
He.
Ben sen eniştesi misin bunun?
hanadır.
Tabii tabii. Bu eskidenmiş.
Babında bir çare kul divanedir.
Sen doldurma şimdi için.
He.
Benim derdim bana
Tepenin havası gerçekten güzel.
Abi bina kimin İhsan Efendi?
hapishanedir, hasrette bir kulun ölür
Üç kat.
Yeni yapılan.
Hayır hayır.
efendim.
Karşıda.
Öyle benim derdim benim hapishanedir.
Hikmet ver oradan ezeni bir çek.
Oy, oy,
Çıkmıyor ki işte.
Ezen nerede ki?
oy.
Karşıda İhsan dayı
Hasrette bir kulun ölür efendim. Efendim.
Ya da burada kalsınlar. Gülür gülür. Ya bir ta...
Bir gece ansızın gelebilirim ha.
Değil işte tamam ciğerlerin bayram etti yeter daha ne diyorsun? Hacı Ömer'in altına bak.
Kulun dursun mali
O Ayşe ablam benim için vermişse köyden vermişler de o da bana verdi.
koymaz zahmete, koymaz zahmete.
Hangi ağaç?
Sahavet kanısın gel merhamete.
Ne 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 ne. Ondan sonra gelsin
Yamandır sultanım söyletme hatayı, gaybin illallah bilir efendim.
Bir şey yapıyor getir.
Öyle yamandır sultanım söyletme hatayı, gaybin illallah bilir efendim. Efendim.
Gönül perişandır devri alemde, bir günümü yıldızlara yazdılar oy. Oy efendim. Gönül perişandır devri alemde, bir günümü yüz bin zara yazdılar. Zara yazdılar.
Et dayı devam et.
Yukarıya mı?
Yok.
Nedir bu sevdanın nihayetinde,
Burada içine de bakırmış ama.
He.
nihayetinde? Yatlar gezer yarın vilayetinde. Oy. Herkes hanesinde, muhabbetinde, bilmem bizi ne civara yazdılar. Yazdılar.
Geçirmiş. He. Oradan her etti. Fabrikadan çıktı. Adam dokuz senenin içinde dört sene sigorta ödemiş.
Niye hepsi?
Herkes silasında, muhabbetinde, bilmem bizi ne civara yazdılar.
Niye o tortumlu kız o patronun oğluyla konuşuyor?
E sana ne kardeş ya, bu dünya özgür herkes.
O da ödememiş, ha bu sıra işte emekli olacağı dedi.
Eyvah ey
Biraz da noksan çıktı ya.
dünya.
Kardeşim mi?
He, şimdi kendisi dışarıdan ödüyor.
Ne yapıyorsun şimdi?
Babamın oğlu.
Temizlik mi?
Şimdi yaklaş da hiç amca konuşmaya.
He.
Dünyayı sevenler veli değildir, veli değildir.
Tepenin havası gerçekten güzel. Ya kim çalışıyor?
Kanaat ehliler deli değildir.
Çalışma var.
Uyuyor.
Buyur Ahmet.
İnsan oğlu gamdan hali değildir. Her birini birer kenar yazdılar. Yazdılar.
İnsanoğlu gamdan hali değildir. Her birini bir efkara yazdılar. Yazdılar.